La ilahe illallah.
Kalk.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Allahu Ekber.
Mustafa arasana Oğuz'u.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
İyiydi biraz önce.
Ekrem. Ekrem. Ekrem.
Abi ben
Muhterem cemaat, sosyal mesafeye dikkat ederek saf düzeni alalım. Namaza geçiyoruz. Geride oldukça mesafemiz var. Geriye doğru mesafeli bir şekilde saf düzeni alalım.
Oradan baktın mı abi? Şuna geçsin abi. Hı? Şunun yanına geç.
Buradan iyi görünüyor.
Gazetecileri şuraya geçelim. Buranın diye bizim yerimiz. Ya onun yanına konuşalım onun yanına. Hı? Onun yanına geçelim abi. Abdullah. Abdullah. Yol verdi abi.
Evet değerli dostlar,
Kaç adam
cenazesi
Sayın Milletvekillerimiz, Bakan Yardımcım,
Şehitimizin saygıdeğer ailesi, değerli Samsunlular, Şehit İstihkam Uzman Çavuş Aygün Çakar'ın cenaze tören programını arz ediyoruz. Şehit İstihkam Uzman Çavuş Aygün Çakar'ın geçmişini doldurulması, Türk Silahlı Kuvvetleri adına Bando Yüzbaşı Caner Çelik'in milli vecibelerin yerine getirilmesi, şehit cenazesinin defin yerine intikali. Şehit Uzman Çavuş Aygün Çakar, 15 Ocak 1995 tarihinde Samsun ili Vezirköprü ilçesinde doğmuştur. Şehit İstihkam Uzman Çavuş Aygün Çakar, 11 Şubat 2017, 16 Haziran 2017 tarihleri arasında İstihkam Okulu ve Eğitim Merkezi, İstihkam Okulu ve Kurslar Tabur Komutanlığı bir biriminde uzman erbaş temel eğitimini başarıyla tamamlamasına mütakip 17 Haziran 2017 tarihinde 48. Hudut Tugayı İstihkam Savaş Bölük Komutanlığı Şenoba, Uludere, Şırnak bölümüne atanmıştır. Şehit İstihkam Uzman Çavuş Aygün Çakar, Pençe Şimşek Harekatı kapsamında Irak kuzeyindeki 2353 rakımlı tepe doğusunda bölücü terör örgütü mensuplarınca döşenen el yapımı patlayıcının patlaması sonucu 25 Nisan 2021 tarihinde şehit olmuştur.
Bunu da şarj eder.
Şehit İstihkam Uzman Çavuş Aygün Çakar bekardır. Ruhu şad olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri adına Bando Yüzbaşı Caner Çelik'in konuşması.
Bando Yüzbaşı Caner Çelik, Sayın Valim, Milletvekili, Bakan Yardımcı, şehidimizin saygıdeğer ailesi, değerli Samsunlular ve kahraman silah arkadaşlarım. Bugün burada kutsal vatan toprağının bölünmez bütünlüğünü korumak için içtiği anda sadık kalıp üstün bir cesaret ve feragat örneği göstererek şehadet mertebesine ulaşan İstihkam Uzman Çavuş Aygün Çakar'ın cenaze töreni için toplanmış bulunuyoruz.
Ben de şarjı da bitirdim. Çekmiyor yani. Çekmediği için şarjı.
İstihkam Uzman Çavuş Aygün Çakar, Şırnak Uludere 48. Hudut Tugayı İstihkam Savaş Bölük Komutanlığı'nda görevliyken katıldığı Pençe Şimşek Harekatı kapsamında Irak kuzeyindeki 2353 rakımlı tepe doğusunda bölücü terör örgütü mensuplarınca döşenen el yapımı patlayıcının patlaması sonucu 25 Nisan 2021 tarihinde şehit olmuştur. Değerli Samsunlar ve şehidimizin Necip ailesi. Bir devlet ancak değerleri uğruna can vermeye hazır evlatları var oldukça varlığını sürdürme hakkına sahiptir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihinin her döneminde bu hakka herkesten fazla sahip olmuştur.
Bu devleti kurmak, bu toprakları bize vatan yapmak için yüz binlerce vatan evladı kahramanca yaşamını feda etmiş, her avuç vatan toprağına kanını, gözyaşını katmıştır. Bu kahramanlar bu toprakları bağımsız ve bölünmez bir vatan, bu toplumu özgür ve parçalanmaz bir ulus yapmak için canlarını verdiler. Bu değerlere sıkılan kurşunlara gencecik bedenlerini, iman dolu göğüslerini siper ettiler. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Aziz şehitlerimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri personeli olarak sizlere söz veriyoruz. Bıraktığınız emaneti sonsuza kadar yaşatmakta kararlıyız. Yüce Türk milletinin geleceği, vatanımızın bölünmez bütünlüğü ve bağımsızlığı için karşımıza tehdit olarak çıkabilecek tüm unsurların üstesinden gelmek için gerektiğinde şehadet şerbetini içmekten çekinmeyeceğiz. Türk bayrağı ebediyen yükseklerde dalgalanacak, Türk vatanı sonsuza kadar hür ve bağımsız kalacak ve minarelerinde ezan kıyamete kadar dinmeyecektir. Şehidim, sen de böyle bir milletin evladı olarak yüreğindeki vatan ve millet sevgisiyle kutsal ideallerin uğruna vatan, millet ve bayrağın nedenli paha biçilmez değerler olduğunu bir kez daha ortaya koydun. Yatacağın ebedi istirahatgahın olan vatan toprağında görevini yapmış olmanın huzur ve gururu içerisinde olacaksın. Sen artık yüce Türk ulusunun kalbindesin ve ebediyete kadar da orada kalacaksın. Yüreklerimize yaktığın bu ateş, Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığına, bağımsızlığına, birlik ve beraberliğine yönelecek her türlü tehdide karşı vereceğimiz mücadelede sarsılmaz inancımıza, tükenmez gücümüze ebedi kaynak teşkil edecek ve bu ateş yüreklerimizde daima yanacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle kalbimizde anıtlaşan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin ile gazilerimizin manevi huzurunda bir kez daha saygıyla eğiliyor, onları rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Arz ederim.
Dini vecifenin yerine getirilmesi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok muhterem kardeşlerim, bugün burada aziz vatanımızın birlik ve bütünlüğü, büyük milletimizin huzur ve güvenliği için canını feda eden muazzez şehidimizi ebediyete uğurlamak, ona karşı son yolculuğumuzu icra etmek, onu cennete Cenab-ı Allah'ın yüce katına uğurlamak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Yüce Allah, öncelikli olarak şehidimizin ailesine, yakınlarına, sevenlerine sabrı cemiller, metanetler lütfeylesin. Silahlı kuvvetlerimizin, aziz milletimizin başı sağ olsun. Şüphesiz Yüce Mevlamızın bizlere belirttiği gibi peygamberlik makamından sonra en yüce makam şehitlik makamıdır. Şehitlik, ölerek ölümsüzlüğü tatmak demektir. Şehitlik, Cenab-ı Allah'a en güzel şekilde ulaşmak demektir. Fani dünyadan, imtihanlarla dolu bu alemden, baki aleme, Yüce Mevla'ya, nimetlere kavuşmak demektir. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'inde sizler şehitlere ölüler demeyin. Zira onlar diridirler. Ancak siz idrak edemezsiniz buyuruyor. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de din için, vatan için, kutsal değerler için, Allah için ölenler şehittir müjdesini veriyor. Kardeşlerim, dini devlet, mülkü millet için canını feda eden, yerlerin ve göklerin şehitliğine şahit olduğu bu Aygün Çakar şehidimizin sizler de mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şehidimize karşı bir takım hak ve sorumluluklarımız vardır. Şehidimize karşı dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Yüce Mevlamız hüsnü şehadetinizi, helalliğinizi en güzel şekilde kabul eylesin. Şehidimize ve tüm şühedalara rahmetiyle muamele eylesin. Namaza geçiyoruz.
Allah için namaza,
Biraz geri gelin abi.
Resulullah için salavata, şehidimiz için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için, tüm şühedalarımızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Azimüşşanları, salatü selamları, zikirleri, tesbihatları, dergâh-ı izzetin rahsını kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı, Peygamber-i İzam, Resul-i Kiram, başta Hazreti Muhammed Mustafa olmak üzere tüm peygamberlerimizin ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün burada bir araya geldiğimiz, huzuruna gönderdiğimiz şehidimizin ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Tüm şühedalarımızın ruhlarına, gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle, kabirlerini pür nur eyle, derecelerini âli eyle, nimet verdiklerin Hazreti Muhammed Mustafa'ya komşu olan şühedalardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, burada uzaktan yakından gelen amin diye Müslüman kardeşlerimizin tüm geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyorsan vasıl eyle. Tüm mümin ve müminat, Müslüm ve Müslümatın ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, sen ulaştır ya Rabbi. Ruhlarını şad, mekanlarını cennet eyle. Bizlere de birlik, beraberlik, dirlik, kardeşlik içinde şehitlik aşkıyla yanıp tutuşan son nefesinde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek huzuruna gelen cennetiyle, cemaliyle müşerref olan kullarından eyle. Amin, amin. Bi hurmeti sure-i Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Takip edelim mi? Olsa bitecek.
Bak. İleri bak.
Mustafa, arasana şeyi. Oğuz, çıkabiliriz yavaş yavaş araç gittikten sonra. Tamam. Oldu. Sen şey yaparsın. Tamam, şarjlarımız sıkıntıda bizim. Tamam. Tamam.
Çıktı değil mi bu Mustafa? Bilmiyorum ki.